Selam arkadaşlar, yeni videodan hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile Lite'da yeni gelen Winner Pass'i inceleyeceğiz. Tabii ki de alamayan kardeşlerimiz olacak. Onlara da buradan bir duyuru söyleyeyim arkadaşlar. Bir adet Winner Pass çekilişimiz var arkadaşlar. Winner Pass çekilişine katılmak için yapmanız gerekenler kanalıma abone olup video like atıp yan hesap açıp ya da annenizin, babanızın, abinizin, ablanın telefonundan bana abone olmanız arkadaşlar. Abone olan, video like atan, yorumlara katılıyorum yazan her kişiye çekiliş yapacağım arkadaşlar. Bir kişiye çıkacak, bu şanslı kişiye de Winner Pass'ini vereceğim arkadaşlar. Şöyle ben açtım arkadaşlar gece 5'te. Şu an daha hiç uyumadım, saat 10'a geliyor. İlk başta görmüş olduğunuz üzere muazzam bir Hintlik Hindistan'a özel herhalde bu arkadaşlar. Ben öyle bir şey zannettim. Şöyle efso bir dansımız var. Cidden alınabilir. Bu sezon cidden açılabilir RP'lerden bir tanesi. Şöyle BC'miz var. Bu aralardaki BC'leri sakın harcamayın. Ben harcamıyorum. Zannetmeyin aa bu zengin her sezon kendine açıyor diye. Ben bu aralardakini biriktirip açıp size de o hani linke basıyorsunuz ya. Ya abi niye link koydun, link koydun, link koydun. İşte size geri dönüş oluyor arkadaşlar bunlar da. Sizlere de Winner Pass çekilişini yapıyorum. Şöyle 5. sırada bir çantamız var. Ben bunu aldım abi, çanta cidden muazzam. Zaten bu çantanın aynısı PUBG Mobile'da efsanevi olarak geçiyor arkadaşlar. Yani kırmızı ve ama burada böyle mor yani. Destansı bile değil. Şöyle yan doğru kaydırdım. Üstte de var tabi. Böyle Hintli karı kolyesi, tokası falan filan. Burada bir uçak desenimiz var. Cidden yani ben PUBG Mobile Lite'a başlayalı daha bir ay olmadı. O yüzden şöyle bir uçak desenim iyi olurdu. Hiç yok çünkü. Şöyle bir gözlük, yani bunu hayatta takmam. Bunu neden takarlar onu da bilmiyorum. Belki çıkarttığım zaman bir iki el takarım. Ben bu tavayı alamamıştım çünkü ben o sezonlar PUBG Mobile Lite denen bir oyun olduğunu bile bilmiyordum. Daha bir ay <laughs> falan oldu öğreneli böyle bir oyun olduğunu. O yüzden bu tavayı falan alamamıştım ama bu tavayı alamadığıma çok üzülmüştüm. Ama bu sezon verdi, yani çok iyi oldu benim için. Tabi bazı arkadaşlar üzülecek çünkü bu tavayı önceden vermişti. Bu paraşütü kesinlikle kullanırım arkadaşlar. Bir dahaki sezon as paraşütünü alana kadar. Burada 20'de bir muazzam bir garı seti var. Garı garı. Bunu adama takarsanız zaten görüyorsunuz. Haşıktı Blackboard ne oluyor? Görüyorsunuz değil mi?
Oyunu zaten her şeyi kızlar için yapıyor. Hiç erkekleri düşünmüyorlar nasıl. Az yana kaydırdığımızda Bugatti Veyron'umuzu görüyoruz arkadaşlar. Cidden çok güzel. Böyle altın sarısı beyaz ama bence Toros ve de veya bunun hani kesiği var ya arkadaşlar, arkası kesik. Ona desen verebilirdi. Çünkü buna desen vermişti. O kesik olana, bu jipin kesik olanına desen verseydi cidden güzel olabilirdi. Ve en güzeli AKM arkadaşlar. Yani en iyilerinden biri bile diyemeyeceğim. Yani o kadar iyi bir AK desen arkadaşlar. Cidden çok sağlam bir AK deseni. Bunu kesinlikle kullanacağım. Hatta şu ara AK'ye çalışıyorum arkadaşlar. <laughs> Çünkü artık AK oynayacağım. AK M4 zaten benim en sevdiğim ikililerden biri. Tabi AVM olmazsa. Bence bu sezon açmaya kesinlikle değer arkadaşlar. Sonra arkadaşlar olursa zaten iki tane setiniz oluyor abi. İki tane setimiz oluyor. Ama bu sezon yine kas deseni vermedi oyun. Allah'tan ben 2 sezon önce de açmıştım. Orada kas deseni vardı. Allah'tan kas desenimizi aldık biz. Yani bence açılır arkadaşlar. Açmaya değer. Hem de çok çok değerli. Şu AK deseni için çok çok değer. Seti olsun, tavası olsun, çantası olsun. Cidden çok muazzamlar arkadaşlar. Tabii kazanamadım diye üzülmeyen arkadaşlar, kanalımızda bir sürü, yani hani PND link koyuyorum ya ben, basıyorsunuz basıyorsunuz. Bana buradan her gün 40-50 kuruş bir şey geliyor. Ben de size çekiliş yapacağım. 10 lira falan oluyor. Tamam, babam benim işe gidiyor arkadaşlar. Çalışıyor, bu doktorlarımızın elbiselerini dikiyorlar arkadaşlar. Giderken diyorum baba diyorum 5 lira at karta diyorum. İnnal kartımı veriyorum. Gelirken koyuyor. Ben de o öyle 10 lirayı oradan çekiyorum. 5 lirayı böyle alıyorum. İçinde de tabi 10 liradan biraz fazla oluyor. 12-13 lira para oluyor. Öyle sizlere winner pass'inizi veriyorum arkadaşlar. O linklere basın. O linklere bastıkça daha çok çekiliş yapacağım. Bakın abi 10-15 kere basın. Yani 1-2 kuruş bir şey veriyor arkadaşlar. Fazla bir şey vermiyor. Ama siz bastıkça destekleriniz sayesinde Winner Pass çekilişleri artışa geçecektir arkadaşlar. Ben 1 lira para kazanmadım YouTube'dan. Şu ana kadar 50 lira falan PND linkten kazandım sadece. O PND linkten kazandım her şeyi de size çekiliş olarak verdim. Videolarıma bakabilirsiniz. Hatta kendi cebimden de çıktım arkadaşlar. YouTube'un verdiğiyle 2 Winner Pass falan verebiliyordum. Yani arkadaşlar emeğe saygı, video hoşunuza gittiyse kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Çok boş bir video oldu ama inşallah hoşunuza gitmiştir.